Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi nasıl yapılıyor bunu inceleyeceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. E, bu desteğiniz bizleri çok çok motive ediyor. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kareköklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için öncelikle arkadaşlar kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Kök içleri aynı olması lazım. Şimdi kök içleri aynıysa mesela bakıyorum kökünün içi x, kökünün içi x. O zaman ortak kökü yazıyorum. Yazdım. Şimdi dışarıdaki sayılar, yani biz bunlara katsayı diyoruz arkadaşlar. Katsayılar toplanır ya da çıkarılır. Kök içleri toplanmaz ve çıkarılmaz. O zaman buraya da A artı B yazıyorum. Yeni katsayımız oluyor. Şimdi örneklerde çok daha güzel anlayacağız. Arkadaşlar bakıyorum kökünün içi iki, kökünün içi iki. Yani kök iki. O zaman kök ikiyi yazıyorum ortak olarak. Şimdi dışarıdaki sayılar toplanır çıkarılır. üç artı beş arkadaşlar nedir? sekiz karekök iki. Bu kökün şöyle düşünün. Rasyonel sayılarda arkadaşlar toplama çıkarma yaparken biliyorsunuz paydalar toplanmaz ya da çıkarılmazdı. Ortak payda yazılırdı. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi burada kök yedi, kök yedi, kök yedi. Bakıyorum kök içleri aynı. O zaman toplama çıkarma yapılabilir mi? Yapılabilir arkadaşlar. O zaman şu önde katsayı olarak hiçbir sayı görünmüyorsa bir vardır. Bunu unutmayın. bir. O zaman bir, iki, üç. Katsayıları topladım. Çünkü toplama işlemi üç. Ortak köküm kök yedi olduğu için ortak kökümü de yazdım arkadaşlar. Şimdi burada kök üçün önünde bir var. Bakıyorum bunun içi kök üç, kök üç, kök üç. Yani kök içleri arkadaşlar aynı gördüğünüz gibi. O zaman toplanabilir. Ortak kökünü yazıyorum. Kök üç olacak. Peki önündeki sayı yani katsayı kaç olacak? Şuraya bakalım. on iki artı bir on üç. Eksi on beş. on üçten on beş çıkarsa ne kalır sevgili arkadaşlar? Eksi iki kalır. Evet, buraya bakalım. bir kök üç, iki kök beş. Arkadaşlar bunun içi kök üç ama bunun içi kök beş. Yani bunda karekök içinde üç, bunda beş var. Ama ne demiştik? Kök içleri aynı olması gerekiyor. Ne için? Toplama çıkarma yapabilmek için. O halde burada sevgili arkadaşlar toplama çıkarma yapamayız. İşlem burada sona ermiş olur sevgili öğrencilerim. Evet, devam edelim örneklerimize.
Şimdi arkadaşlar e, kareköklü sayılarda toplama çıkarma yapabilmek için dedik ki kök içleri aynı olması lazım. Ama gördüğünüz gibi burada kök içleri aynı değil. O zaman ne yapmam lazım? Bu kök içlerini aynı hale getirebilirim. Şimdi ne yapıyorduk? Biz bunları a kök b şeklinde, yani algoritma yaparak sekize ve on sekize bir kısmını kökten çıkarıyorduk. Yapalım. Aklımızdan da yapabiliriz. Arkadaşlar sekiz dört kere iki demek. on sekiz de dokuz kere iki demek. dört iki diye çıkar. iki karekök iki olur. Artı dokuz arkadaşlar üç diye kökten çıkar. iki kalır. Bakıyorum. Şimdi kök içleri aynı oldu değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman ortak kökü yazıyorum. Ortak köküm iki olacak. Dışarıdaki sayılar, yani katsayılar toplama ve çıkarmaya girer. iki artı üçten kaç gelir arkadaşlar? beş karekök iki olmuş olur. Bu şekilde kök içleri aynı değilse de hemen şunu demeyin. Ya hocam burada toplama çıkarma yapılamaz demeyin arkadaşlar. Çünkü e, algoritma yöntemiyle ya da a kök b şeklinde kökten çıkarma yöntemiyle bunlar kök içleri aynı hale getirilebiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Yine kök içleri farklı gördüğünüz gibi ama biz bunları e, a kök b şeklinde yazarak, yani bir kısmını kökten çıkararak ne yapabiliriz? Belki kök içleri aynı hale getirilebilir. Sakın şu hatayı da yapmayın. Bazı arkadaşlar direkt giriyor. on iki, yirmi yedi diyor, otuz dokuz diyor. Böyle olmaz arkadaşlar. Kök içleri toplanmaz ve çıkarılmaz asla. Şimdi on ikiyi ben algoritma değil de aklımdan yapıyorum. dört kere üç, yani çıkan bir sayıyla, kökten tam çıkan bir sayıyla çıkamayan bir sayının çarpımı. yirmi yediyi arkadaşlar dokuz kere üç diye yazıyorum. yetmiş beşi de yirmi beş kere üç diye yazıyorum. Artık algoritma yöntemi biraz daha eskide kaldı. Daha hızlı davranmamız lazım. Arkadaşlar dört kökten çıkar, üç çıkamaz. on ikiyi yazdım. on iki ne oldu? iki karekök üç oldu. Artı. Buradaki dokuz kökten çıkar üç diye. Diğer üç çıkamaz. üç. yirmi beş beş diye çıkar arkadaşlar. üç kalır. Bakıyorum sevgili çocuklar ne oldu? Her şey kök üç oldu. Yani kök içleri aynı hale geldi. O halde şöyle diyebiliriz. Ortak köküm bir kere yazarım ben bunu, üç olur. Şimdi iki artı üç beş olur. beşten beş çıktı sıfır. Arkadaşlar şunu unutmayın. Katsayıyla kök arasında her zaman çarpma işlemi vardır. E, çarpmada da sıfır yutan eleman olduğu için cevap kaçtır? sıfırdır deriz sevgili öğrencilerim. Evet, e, hiç zorlanmayacağınız bir konu, merak etmeyin. Kök içlerini aynı hale getirin, yeterli oluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar burada Şöyle bir şey var. Bir örneğimiz var. Ee, kökünün içi yirmi, kökünün içi kırk beş, kökünün içi seksen. O zaman biz bunları bir algoritma yapmamız lazım. Yani A kök B şeklinde yazmamız lazım. yirmiyi dört kere beş diye yazıyorum. kırk beşi dokuz kere beş diye yazıyorum. sekseni de on altı kere beş diye yazıyorum. Şimdi yirmi, dört, iki diye çıktı arkadaşlar. iki karekök beş oldu. <clears throat> on bir vardı daha önce bir de kökten çıkan. Onu da unutmayın. Ekliyorum oraya çarpma durumunda. Çünkü aralarında çarpma var. Eksi. Şimdi kırk beşi yapalım önce. Şu kırk beşi. dokuz, üç diye çıkar arkadaşlar. üç karekök beş. Burada da beş var. Daha önce çıkmış. Evet. on altı dört diye çıkar. dört karekök beş. Daha önce de çıkmış iki var. Böyle yazdım. Arkadaşlar kök dışına çıkan sayılar kendi içinde çarpılabilir. Yani katsayılar kendi arasında. on bir, iki, yirmi iki karekök beş olur. Eksi beş kere üç, on beş karekök beş olur. Eksi iki kere dört, sekiz karekök beş olur. Gördünüz mü? Kök içleri aynı hale geldi sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle diyorum. Kök beş, kök beş, kök beş. Kök beşimi yazıyorum. Ortak köküm kök beş. yirmi ikiden on beş çıktı yedi. yediden de artı yedi. yediden de sekiz çıktı arkadaşlar. Ne oldu? Eksi bir oldu. Bu biri ister yazın ister yazmayın arkadaşlar ama genelde yazılmıyor katsayı bir olduğunda. Eksi kök beş olarak da sonucumuzu bulabiliyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, kök içlerine ne yapmaya çalışıyoruz? Hep aynı yapmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Mantığımız bu. Şimdi buna bakalım. Ee, arkadaşlar şekilsel bir soru. Gördüğünüz gibi bize neyi soruyor? A G uzunluğunu. Yani şuradan şuraya arkadaşlar uzaklığı soruyor. Şimdi burada yine ne yapıyorum? Alanı verilen bir karenin bir kenarını bulurken arkadaşlar ne yapmam gerekiyordu? Kökünü almam gerekiyordu. Şimdi kök yüz altmış iki. Kök yüz altmış iki arkadaşlar seksen bir çarpı ikidir. Bunu unutmayın. seksen bir kaç diye çıkar? dokuz diye çıkar. dokuz karekök iki. Arkadaşlar neresi dokuz karekök iki? A, B arası. Çünkü A, G toplamı ya. Hepsini en son toplayacağız. Şimdi yetmiş ikiyi alalım. Karekök yetmiş iki. yetmiş iki otuz altı kere ikidir arkadaşlar. otuz altı altı diye çıkar. altı karekök iki deriz. O zaman bu da şurası da altı karekök iki. Bir de otuz ikiyi yapalım sevgili arkadaşlar. otuz iki ise alanı bir kenarı kaçtır? on altı kere ikidir. otuz iki. on altı dört diye çıkar. dört karekök iki. Bu da dört karekök iki. Arkadaşlar A G dokuz kök iki artı altı kök iki, dört kök ikinin toplamı. Ortak köküm iki olduğu için kök ikiyi yazıyorum. dokuz artı altı on beş, dört daha on dokuz karekök iki olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Ee, evet sevgili öğrencilerim, bu videomuzda şu şekilde kareköklü sayılarda toplama işlemini işledik. Toplama ve çıkarma işlemini. Arkadaşlar toplama ve çıkarma yapabilmek için ne olması gerekiyormuş? Kök içleri aynı olması gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Ee, umarım verimli olmuştur. Sizler için faydalı olmuştur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.